Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zaman sonra bu kanaldayım arkadaşlar. Beni tanıyamamış olabilirsiniz. Ben Cipstun arkadaşlar. Evet, geri döndüm ve artık gözlüklüyüm. Hadi bakalım. Bugün GTA 3 oynayacağız ama %100 save'li GTA 3. Hadi bakalım. İnşallah bu video YouTube'a yayınlanır. Remok, Remok, Rockstar Games, hadi açıl. Uzun zaman sonraki ilk videom. Hadi hadi. Tap to continue. Resume diyelim hemen. Oyunumuz açılıyor. Evet. Beni özlediniz mi arkadaşlar? Uzun zamandır yokum da. Evet, bakın bu bir GTA 3 ama hileli arkadaşlar. Nasıl mı? Ben facecam'i şuraya alayım. Evet. Nasıl bir GTA 3 ama? %100 save'li bir GTA 3. Bunu size peki nasıl kanıtlayabilirim? Bakın param çok fazla. Sınırsız koşma var. Burada bir sürü silahlarım var. Hatta bunu sizden direkt şöyle göstereyim. Bakın Load Game'de The Exchange arkadaşlar. Yani oyunun son görevindeki save arkadaşlar. Bunun linkini ben koyamayacağım arkadaşlar. YouTube link koymama izin vermiyor. Şimdi ben ilk şehirdeyim. Bir hemen ikinci şehre gitmek istiyorum. Ben şimdi neredeyim şu an? Ben bakın şu an buradayım. Gösterdiğim yerde. Ana dur, telif yiyeceğim. Ha. Benim GTA Vice City videom telif yemiş. GTA ve Eğlence kanalındaki. Bu kanal tabi Cipstuna kanalı. Evet, şu anda o köprüyü bulmaya çalışıyorum. Doğru mu gidiyoruz? Oo, çok uzun yolumuz var. Uy. Özür dilerim amca. Ezdim seni. Ya bu araba da çok yavaş ya. Big Smoke'un arabası. Big Smoke, sen nasıl araba aldın böyle ya? Zaten GTA San Andreas'ta arabam patlıyor.
Perennial. Hep haritayı açıyorum çünkü harita işaretleme yok biliyorsunuz. GTA 3'te. Geldik. Hissediyorum, hissediyorum, hissediyorum. Hissediyorum. Ben facecam'i şuraya alacağım. Böyle. Elimde de Uzi var. Tamam, buradan dönmemiz lazım. Evet. İşte iki şehri birbirine bağlayan köprü. Salahan Bridge. Nasıl okunuyor? Yani. Özür dilerim amca. Ay, herkesi ezdim. Bir de özür diliyorum. <laughs> Hayır, hayır, hayır ya. Ya ne güzel geldim. Arkadaşlar bugün sizlerle Claude'yi konuşmaya çalıştıracağız. Ay, Claude diyorum, Claude'u. Claude artık konuşur musun bak? Peşinden adam geliyor. Konuş. Evet, bu Claude niye konuşmuyor? Claude'cum konuşur musun? Ama adam oha! Lan! Lan dur! Dur! Dur. Bazuka mı atayım illa? Ama illa bazuka. Oy Allah'ım. Ya gelir gelmez beni aksiyona soktunuz. Çok sinirlendim valla. Ana oyun kasıyor. Bu arada arkadaşlar beni videodayken atabilir GTA 3. Şu an bayağı kasıyor. Sanırım ekran kaydediciden dolayı. Mobizen'den dolayı. Yoksa GTA 3 bu kadar kasmaz. Aha amcacığım verir misin? Çok güzel arabam varmış. Evet, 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 evet. Köprüden gidelim. Bu köprü oyunun başında kırıktı biliyorsunuz. Ve arkadaşlar çok güzel bir olay buldum. Bakın bu kameraya gelip ateş ederseniz Claude'u birinci şahıstan görebilirsiniz. Evet. Claude benim en sevdiğim karakter arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar kimse Claude'u önemsemiyor. Hatta bazıları adını bile bilmiyor. Oha! Oha! Oyuna ne oldu lan? Oyuna ne oldu gördünüz mü orada? Belki de ben görüyorum. Siz göremiyor olabilirsiniz. Evet, ikinci şehre geldik. Burada ne varmış? Ya hocam niye siz bana karışıyorsunuz? Heh. Bak peşime yıldız taktınız, olmaz ki.
Bay bay. Oha oğlum ha. Oha ne oluyor? Oyun çöküyor. Gel lan. Bu 6 yıldız yapak mı? Uy 6 yıldız. 6 yıldız yapayım derken ben öldüm. Bakalım nerede duracağız. Oo, buradaki hastane çok güzel. Dur ben brightness'ı arttırayım ya. Oyun çok karanlık. Şöyle bir 72 yapalım. Bu arada frame limiter kapalı arkadaşlar. O zaman oyun çok kasıyor. Cloud 15 FPS ilerliyor. Öyle bir şey oluyor. Ve atla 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 atla. Niye atlamıyorsun? Bak Cloud'cum konuşur musun bak lütfen bak. Hadi sen benim adamımsın, konuşursun. Arkadaşlar Cloud'un konuşması için abone olun. Ya Cloud konuş lan. Konuş lan, kafana sopa yedirteyim mi? Ya seni çetelerin yanına götüreceğim. Ya sana sopa atsınlar. Aha. Şu Leone. Hadi. Hadi. Bak karışacağım şimdi. Dur. Hadi karış bana. Bak Cloud. Lan bu çete mi değil mi? Aa ben bunu çete zannettim. Oğlum siz nesiniz lan? Oğlum niye hep aynı insandan var? İlginç. Ya şimdi çete bulmaya çalışıyorum. Cloud'u dövdüreceğiz arkadaşlar. Görevimiz bu. Çünkü Cloud bana konuşmadı. Lan çekilin çekilin. Ha, öğrenci. Hayır, öğrencilere sataşmayın asla. Oğlum çeteler kaldırıldı mı oyundan, bu ne? Çete bulamıyorum. Lan ne yapıyorsun amca? Şu telefon görevine girmeli miyim? Oh! Neyse. Girelim hadi. Blink blink scramble.
This is King Courtney. Me yardie posse could do with them rude boy driver and people
Evet, anlamış gibi yapıyorum, anlamıyorum. Neyse geç. Geç geç geç. Bakalım ne görev verdi bu bize. Destination vermiş, tamam. Oraya gideceğiz ama bana bir araba lazım. Hah. Hey taksici. Efendim dinleyici. Allah dur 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 dur, radyoyu kapat. Ha. Telif yemek istemiyorum bir daha.
Oha. Adam bana sataştı. Evet geldim. Ne var? Ya yarış var değil mi? Oh. Ne yapacağız? Geldim. Ya. Ne? Ya ben yarış istemiyorum ama. Arabanın içinde kim var? Lan arabadan inmek istiyorum ben. Ben adamı bazukayla patlatmak istiyorum ama. Gel gel. Oğlum adam kamyonla yarışıyor. Bakın bu da benim taktiğim arkadaşlar. Oğlum oyun kasıyor. Oyun kasıyor yoksa çok iyiyim. Oyun niye kasıyor ya? Bir türlü çözemedim. Oha! Oyı! Oyı! Infernus mu lan o? Yok Çeta. Çeta. GTA Vice'deki araba. Dur bir dakika, ben yarıştayken oyunu kaydedersem ne olur? Aha, oyunun bug'ını buldum. Oyunun bug'ını buldum. Bakın burada da benim eşyalarım var. Burası da safe house. Her yerde safe house'umuz var. Evet, al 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 al. Oğlum kaç kare ilerliyorsun lan? Aa, bunu düşünmüşler bak. Biz böyle kaydetmeye gelirsek kapı kapalı oluyor. Daha doğrusu asansör. Neyse ben yarışı yapmayacağım. Yapmasam ne olur? Oyun yavaşladı. Güzel. Kasmıyor. Evet, etrafı yakayım mı lan molotofla? Duş! Duş! Hadi bakayım. Duş! Evet, çok güzel ses efekti yapıyorum. Aha, arabası yanıyor. Arabası yanıyor. Hı. Oha. Bak adam, seni yakarım. Yakarım, Roma'yı da yakarım. Al. Bana karışırsanız şey. Ha. <laughs> 3 yıldız. 3 yıldız güzel. Güzel, 3 yıldız yaptık. Aa, yakarım. Yakarım. Roma'yı da yakarım. Ben bulurum. Yine seni bulurum. Oha dur, ben de yanıyorum. Ben de yanıyorum. Ben de yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi.
Yakarım Roma'yı da. Ben bunlara direkt bozuk atayım. Ha. Oha. 5 yıldız. Güzel, GTA 5 oynuyormuş gibi. Evet, intihar ettik. Güzel. Wasted. Ne? Fool diyor bana. Nasıl lan fool? No. Oha, Wasted yazısı gitti. Evet Claude'cim, bir daha seni yarışa sokmayacağım. <laughs> Artık rahatsın. Ben buna niye Claude diyorum ya? Cloud bunun adı. Cloud'un soyadı Speed bu arada arkadaşlar. Ya. Bak içimde kaldı. Cloud konuş artık ya. Bak seni duvardan aşağı atarım. Ya oğlum ya sen ne kadar güçlüsün. Oğlum konuş bak. Konuş. Cloud niye konuşmuyor arkadaşlar? Yorumlar açıksa yazın. Cloud'cum konuşur musun? Niye konuşmuyorsun? Bak seni bak. Ay ay. Sanırım bu dünyada Cloud'u tek önemseyen insan benim. Ah be Cloud. Kimse seni bilmiyor be Cloud. Ne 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 ne. Aa, gazolin. Şimdi gazolinden çıkacak o. Başka ne olabilir? Aha dur, şurada alıştırma yapayım. 1. Hadi bakayım. 2. Seni de indireyim. 3. Evet, gerçekten çok güzel bir alıştırma. Evet. Hayır, şey çok yavaş dönüyor. Bir de analogla dönüyor. Bu ne lan? Oha. Bakın bu oyunun GTA 3 olduğu çok belli değil mi? Oyunu bug'a sokayım mı lan? Oyunu bug'a sokacağım. Ha yok, sokulmuyor. Oğlum Rockstar Games her şeyi düşünmüş lan. Oo, oyun kaç FPS şu an? Oyun şu an kaç FPS? Siz biliyorsanız yazar mısınız? Ben maksimum bence şu an 10 FPS falan alıyorum. Bu ne? Ay. AK-47 var lan elimde. Keleş yani. Keleşcim, keleşcim. Evet, ben bugün çok güzel uyumuşum arkadaşlar. Baba ben senin.
Bakın böyle koşuyorum ya, koşmadan çıkma animasyonu yapıyor. Oğlum Claude koşmuyorsun ki, niye koşmadan çıkma animasyonu yapıyorsun? Oha, dur oyun bug'a girdi orada. Şş. Ya bunlar çok zayıf. Bak bir dokunuyorum yere düşüyorlar. Ah! <laughs> Den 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 den. Oha, kameraman oluyor. Bakın böyle de bir şey var. Adamların dibine gelip böyle ateş etme tuşuna basarsanız Claude adamı dövüyor. Sanırım bu bütün GTA oyunlarında var. Öyle biliyorum. Gel lan. Ya oğlum ben sana tokat attım. Tokat attım. Ölmedin değil mi? Ha. Ya yere düşüyor, yapamıyorum. Oha, adam ölmüş. Tren adamı ezmiş ha. Ateş edebilir misin trenin içinde? Aha gidiyorum. Metroya bindim. Metro beni yerin altından acaba nereye götürecek? Bekliyoruz. Ay hadi. Tren içinde Claude'u görebilir miyim acaba? Çok hızlı geçiyor. Heh, gördüm. Oha! Sen nasıl ineceksin lan? Ha böyle. Bir daha bineyim mi lan? İn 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 in. İn bir daha uzun yolculuğu yapmak istemiyorum. Yürü git. Dur lan, tren patlar mı? Tren patlar mı? Deneyebilir miyim abi? Ay! Tren kaçtı, tren kaçtı. Elimde el bombası var lan. Havaya uçurayım mı burayı? Bak havaya uçururum lan buraya. Ben nereye geldim acaba? Hayır. Tahmin ettiğim şey mi? Durun ben nereye geldim? Birinci şehire geldim. Bak aşağıda yazıyor. Chinatown. Oha. Cloud nasıl kaydı orada, gördünüz mü? Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Kamera yerinde durmuyor zaten. Lan nasıl çıkacağım lan? Havaya mı uçurayım illa burayı? O derken kendim havaya uçtum. Aa buradan mı? Buradan mı çıkacağız? Ya ben nereden çıkacağım? Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.